Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün PUBG oynayacağız. Bakalım ne olacak. Bir tur ambar gireceğim. Açıkçası bu kadar yani. <laughs> Bu kadar, ne bileyim oğlum. Tamam işte bu kadar. Tamam giriyorum. <laughs> Allah'ım ya gülüşüme. Bakalım bakalım bakalım. Oo, rakip sağlam aga. Rakip sağlam. Bize gelen 75, onlara gelen 74. İyi iyi tamam. Ama onlarda da 3 tane 70 var. Bizde 2 tane 70 var. Diğeri 63. Diğeri ben 59 mu? Oha ben 59 olmuşum, haberim yok. 58'dim var en son. Neyse neyse tamam. Biz niye 3 kişiyiz? Baba. Bu sefer geç geldi. Bu sefer geç geldi. Atsana. Ya benim atacağım yerin yeri mi olur ya? Yerin yeri mi olur? Gel artık. Gel artık baba. Arkadaşlar yayını da açtığım için biraz kasıyor. Oo çok kötü vurdum. Hatta vuramadım bile yani. Dokundurdum adamı, öptü. Silah adamı öptü. Arkadaşlar fena kasıyor. Elimin ayarının ben ta. Beyler elim yok yok. Elim kayıp kayıp benim. Ha, biri orada. Biri şurada mı yoksa? Hileli WoW'da takipçimi kuduruyorum. Baba. Şuradan gelecek gibi bir his oldu ama. Ya baba ben ne diyorum? Ben ne diyorum? Gelecek gibi his doğdu diyorum. Elimin ta bak. Vallahi söyleyeceğim yeter ya. Bir kill alamadım oğlum. Tamam o gitti. Aa şurada şelale. Gel bakayım buraya. Lan hangi eşek sıkıyor? Oha. Bu arada abi hakkını helal et vallahi yani. Senin takipçini kudurtuyorum baba dediğin için. Gel lan buraya. Bak lan hıyar. Lan hıyar. O bir mermi attım öldü lan. Neyse beleş kill.
Sonda head atmasam var ya. O kill'i kaçırıyorum diye insanlar söverdi bana. Tabi izlenmeyecek de neyse, bir şey olmaz. Ya oğlum. Erkeklik mi lan, AKM çekmiş eşek herif ya.
Marked a location.
Arkadaşlar, AKM yakından 2 headshot atıyor. M4 yakından 3 headshot atıyor. Yine de ölmüyor. Uzaktan da 3 at. Neyse. Ben konuşmayayım. Çok konuştum değil mi? Çenem düşük biraz arkadaşlar. Oha. Su tabancası gibi ses çıkardı. Maşallah. Sanırım 3 kişi oldular. Bakayım. 4 kişiler lan bunlar hala. Biri AFK, ananı satayım. Bomba! Bom! Patlar patladı. <laughs> De internet çok fena arkadaşlar. Kasıyor. Vallahi çok kasıyor. Ben niye burada pusuyorum ki? Dalsam mı acaba, ne olur? Ben niye eğildim kalkmadım mal gibi? Ben niye eğilip kalkmadım mal gibi? Bak işte, çalma lan kilimi. Hallo. Ha, gördüm bir tane traki. O head dedi, ölmedi de canını az bırakmış. Bak. Ya bak, Justin Bieber. Justin Bieber, bak rahat dur. Neredesin dayı? Burada bence. Ses aldım baba. Senin ben al. Ya hangi mal oraya sıktı, ben o yüzden ona baktım ya. Bir şov yapayım dedim, ses aldım diye. Bakalım diye baktım. Yok, bakmıyorum. Ya abi nasıl ölmedi ya? Et kısmını attım bir de. Oha, kör oldum. Yat lan. Ah be. Abi. Biraz da pusuculuk yapak, ben Victor'um yani. Bekleyin lo. Kapı çaldı, hadi bay bay.